En büyük aşklar nefretle başlar bilirsin.
Sen gittikten sonra başkasının gelmeyeceğini, yarım bıraktığın işi başkasının bitirmeyeceğini ben nereden bileceğim?
Zor olan bir kez girdiğin gönülden çıkmaktır.
Bir kalp bir kere sever.
Buldun mu rüyanı?
Şimdi beni tuzağa düşürenleri bulma zamanı. Ömrümden çaldıkları her gün için hesap soracağım.
Sana hiçbir şey yapamazlar.
Eşref Rüya dizisinin yeni bölümünde olaylar iyice içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Eşref'in Nisan üzerindeki kuşkuları giderek artıyor. Bu artan şüpheler beraberinde yeni çıkmazları da getiriyor. Yetimler ile aşiretler arasındaki kavga büyümeye devam ediyor. Bu sırada Kadir ile Nisan karşı karşıya geliyor ve bu karşılaşma yepyeni bir aşk düğümünün başlangıcı oluyor. Eşref ise Nisan'ı korumak adına yapmaması gereken tehlikeli hamleler yapmaya başlıyor. Bu durum onun Nusret ile olan düşmanlığını bambaşka bir boyuta taşıyor. Olaylar hızla gelişirken Serdar ve Çiğdem'in Nisan üzerindeki baskıları da her geçen gün artıyor. Siz de Eşref Rüya dizisinin devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.